İyi günler arkadaşlar. Bugün Bayram kardeşimin ziyaretine gideceğiz. Damda üç dört tane güvercin var. Onları götüreceğiz. Gecekonduda besliyor. Helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şimdi onun yanına gidiyoruz. Kutuya. Evet arkadaşlar. Bayram kardeşimin damı ta şu karşıdaki. Şimdi onun yanına gideceğiz. Onun kuşlarını da video çekeceğim. İçeri girince videoyu durduracağım. Tekrar başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bayram kardeşimin damına geldik. Size böyle kısadan göstereyim. Gecekonduda besliyor. İki tarafı da kapalı. Diğer tarafı da açık arkadaşlar. Bu şekil göstereyim. Bu şekilde göstereyim. Merhaba kardeşim, nasılsın?
İyiyim valla.
Bize kuşlarını göster. Kaç tane kuşun var senin?
Vallahi arkadaşlar kırk tane kuşum vardı. Hepsini kaçırdım. Kala kala bize kaldı on tane.
on tane mi kaldı?
Evet arkadaşlar.
Dolapların bayağı boş maşallah. <laughs> Allah çoğalsın.
Hepsi doluydu.
Bu ne? Bunun cinsi ne?
Bu arkadaşlar şeydir, posta.
Posta.
Postadır. Posta kırması.
Posta kırması. Bunlar ne?
Biri beyaz, biri fındık kelle.
Güzel kardeş.
Beyaz kırma.
Bunlar da güzel. İki tane burada. Üç tane mi var toplam? Kaç tane var?
Burada üç tane var arkadaşlar.
Bizim de sana sürprizimiz var kardeşim.
Bu da arkadaşlar hem şeydir, taklacıdır, hem çandırdır.
Bu şekilde göster. Renkleri güzel ama maşallah. O bir ne?
Bu da şey, mavidir, başı beyaz.
Başı beyaz. Güzel. Rengi güzel.
Evet arkadaşlar. Bu da İzmir döneğidir. Hakikidir.
Bunları uçma imkanı var mı kardeşim?
Var arkadaşlar. üç dört tanesini uçururum.
Dört tanesini. Uçuyorlar yani.
Evet. Bu da kırmadır.
Kırma.
E, altlarında da yerli yumurtası var. Bu da başı beyaz siyah.
Başı beyaz siyah. Güzel maşallah.
Bu da taklacı.
Hep siyah beyaz herhalde. Bizim de kısmetimiz artık. <laughs>
Eyvallah. Bu da siyah beyaz taklacı.
Bak bunun rengi çok güzel maşallah. Böyle kuşları seviyorum, renkli kuşları. Bu şekilde dönekleri de seviyorum. Maşallah. Yumurtaya mı bakıyorlar?
Evet arkadaşlar. Onlar hepsi yerli yumurtası var onlarda.
Ama kümesin iyi yine yani. Sığdırmışsın kuşlara bayağı.
Sığdırmışım da kuşlarımı hep kaçırtmasaydım iyi yaptı.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Kısmet değilmiş demek ki. Bize şimdi e, uçabileceğin kuşların eğer uçarsa, belki uçmaz hani yan damlar sıkıntılı falan.
Konabilir ama uçma imkanı var.
Evet.
Uçuruyorum.
Ha dene bakalım uça, uçabileceğin mi? At abi at.
Güneş kafamızın üstünde. Takla atmaya da çalışırlar ha.
Arkadaşlar biri zaten taklacıdır. Takla atıyor, takla atıyor, çandırdır. Hem takla atıyor, diğeri de dönektir zaten.
Dönektir. İki tanesi tek mi kalkıyor?
Bir tane daha var uçan. O da erkeğidir.
Erkeğim.
Bu bazen pislik yapıyor, konuyor, ondan atmadım.
<laughs> Hadi bunu da at.
Ama istiyorsanız atayım.
Bunu da at. Vallahi onu da attın. Vallahi uçuyor hani pislik yapıyordu bayram.
Bazen yapıyor ya, bazen kondum gıcık alıyorum öyle kuşlardan.
Gıcık halin otur kuşlardan ha.
Yani böyle konan kuşları sevmiyorum.
<laughs> Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bu da Bayram'ın kardeşi. Görünmez adam.
Hayır.
<laughs> Ha, bu çakal da geldi. Bayram kuşları indirebilir mi şimdi? Oo, dönüyorlar.
Yüksekteler şimdi.
E, iner, inmez mi hemen?
İner.
Bak bir tanesi gitti ha Bayram. Adana kuşlar tam. Sen de döveceğim. Çağırdım gelmedin. Aşağı doğru at Bayro.
He?
Aşağı doğru at. Sen havaya atıyorsun. Kuş nasıl görsün onu?
Yüksekte diye attım ya. Biraz alçalsın diye.
Çünkü öyle tutarsan ne olur?
Bir şey olmaz da kuşları görmüyorum şimdi.
E, yükseldiler kuşlar. Kuşları kaçırtacağız şimdi. <laughs> Arkadaşlar bakın nasıl dönüyor. Vallahi helal olsun. Güzel dönüyor ha Bayro.
Gel dönüyor. Benim beslediğim bu kuş olmaz.
<laughs> Bu kuş beslenmiyormuş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Helal olsun kardeşime.
Hepsi ilk besliyor ya.
Arkadaşlar bu şekilde çingonun üstüne de çekeyim. Vallahi helal olsun yani bu şekilde besliyor. Emeğinden dolayı ona çok teşekkür ediyorum. Helal olsun diyorum.
Vallahi bu seyipler inmiyor.
Bayro kardeşim istersen sana getirdiğimiz kuşları da göstereyim.
Göster abi.
Mahmut.
Helal olsun bayram.
Mahmut kuşları getir hele koymak geçe.
Bağırması batsın lan. Çingolarımı öldürdünüz be. Lanet olsun kuşuna başına baş.
Teyze derlendi. <laughs>
Şerefsiz.
Hepsini dışarı at şimdi, dışarı at teker teker. Bu
Bir göv taklacı.
arkadaşlar bu göfte ağacı bizdeydi. Bunu da getirdik. Kardeşimize hediyemiz olsun. At oraya. Bu ikisini de zaten dün akşam parayla aldık. Daha uçurmadık. Kanadı kırpık. Gümüş kuyruk.
Bu da onun çiti herhalde.
Bu da dişi.
Dişi mi bu?
İkisi de dişi.
He, ikisi de dişi. Bunu da attık kardeşim.
Bu da kapıcılığım, ona kapıcılık yapsın.
Ha. Bu da bizim kapı cüllüğümüzde. Ayağında halkamız var zaten. Benim numaram yazıyor. Bu da kardeşimize hediyemiz olsun. Bu şekilde Bayro bunları zaten bu taklacı iyi taklatıyor. Başçı kardeşim. O mavi cüllük de bizim kendi cüllüğümüz zaten biliyorsun.
Evet abi.
O ikisi de zaten dün akşam aldık daha. Kuşları uçurmadık, bir şey yapmadık. Aşağıya katmıştık, sana kısmet oldu.
İyi vallahi abi, teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim.
Sağ olasın abi.
Senin kuşlarını da yavaş yavaş çoğaltacağız. Sana destekçi olmaya çalışacağız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim benim. Senin kuşların indi mi aşağı?
Vallahi bir tanesi indi, iki tanesi kaldı galiba.
Ha, bir tanesi indi.
Onlar da geziyorlar, inmiyorlar.
İnmiyorlar mı?
İnmiyorlar. Onlar bir iki saat uçmadan inmiyorlar. Gidiyorlar. Galiba geldi ikisi, bak burada gelmişler.
Ha, geldi. Gelmişler. Bir iki saat dedim bak hemencik geldiler.
He, bu sefer hemen gelmişler. Galiba videoya video için geldiler. Videoda görünmek için.
<laughs> Onları indiremiyor mu? Bu kuşları dışarı, bu kuşları, bu kuşları dışarı atmam ha.
İndiriyorum.
Bu taklacı çok yaramaz. Diğer ikisini bilmem. Çıkmam oradan.
Vallahi videoyu duyunca gene gitmişler. Gözükmüyorlar.
<laughs> Geldiler mi?
Ha, konmuşlar. Şimdi inerler.
Konmuşlar mı?
Buradadır arkadaşlar.
Ha, görüyoruz. Bir tanesinin kafası şurada. Yine iyi. Sen ne zamandan beri kuş besliyorsun Bayram?
Vallahi arkadaşlar böyle ufaklığımdan beri besliyorum ama bırakmıştım.
Orada dur. Orada dur, orada dur.
İki sene kuş beslemedim. Gene kuşçuluğa başladım. kırk tane kuşumuz vardı. Hepsini kaçıra kaçıra on tane kaldı bize. Alıştıramadık. Yerimiz şey olduğu için. Ama diğer kuşlarım hepsi alışkındı. Onları satmıştım. Bir tanesi geldi işlerinden. O da ha, şu siyah beyaz bizim de eski kuşumdur. Geldiğinde kanatları kırpıktı, çektim düzelmesi için. Ama inşallah onun kanadı geldiğinde tüm kuşlarımı alıştıracağım. Çünkü o benim kapı tüleyimdir.
Ee, sen burada e, Adana kuşunun yumurtasını besletiyorsun. Hürriyete mi götürüyordun?
Evet. Yerli kuşu besletiyorum. Adana kuşu. Hürriyete gönderiyorum. Hürriyette uçuruyorum.
He, burada uçuramıyorsun, imkan olmuyor.
Yok.
Ha, bir tanesi indi dama.
Burada imkanım olmuyor uçurma imkanı.
Ha, diğeri de dama indi. Arkadaşlar bu şekilde göstereyim. Maşallah kuşları güzel. Renkli menkli böyle şeyler. Renkli kuşlar.
Burada da var arkadaşlar içeride.
Var mı?
İçeride de daha kalmış.
He, onlar da at dışarı. O benim getirdiklerimi atma dışarı. Onlar bir daha gelmez. Şey yapmaz. Bir tanesi çok yaramaz çünkü. Arkadaşlar yer sıkıntısı var cidden. Ama yine de helal olsun beslediği için. Ben buna takviye vermeye çalışacağım. İnşallah yeni yeni kuşlar getireceğim buna. Bu şekilde göstereyim size.
İnşallah kırk tane uçar yapacağım.
İnşallah kardeşim benim.
Hedef koymuşum kırk tane uçar.
kırk tane uçar.
He. Size de izleteyim arkadaşlar.
E zaten diğer sefere geldiğimizde sağlam bir şekilde video çekmek isterim kardeşim. Ben de sana kuş getireceğim. Çandır getireceğim, taklacı getireceğim, dönek kısmet olursa dönek de getireceğim sana. Sen meraklısın, heveslisin, bari tam heveslen.
He.
Kuşçuluk güzel.
Çok kuşumuz var da getirmek istiyorum, yerlidir ama uçuramadığım için getiremiyorum.
Uçuramadığın için getiremiyorum, bilirim.
Uçursam zaten burayı kuş doldururum.
<laughs>
Adana kuşları, ben çandır beslemem de bakma mecburluktan canım sıkılıyor. Dışarıda gezeceğim, o kuşlara bakıyorum.
Helal olsun kardeşime. Vallahi emeğine sağlık. E, videoyu kapatacağım, bir şey demek ister misin?
Yok, herkese iyi günler arkadaşlar. Videoyu destekleyin. Beğenin. Bu videonun tekrarı gelecektir.
<laughs> Eyvallah kardeşim benim. Herkese iyi günler dostlar.